Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Konya mutfağı ile ilgili geçtiğimiz haftalarda bir mutfak kültürüyle ilgili festival yapıldı. Valiliğimizin öncülüğünde. Ayrıca Büyükşehir Belediye'mizin Gastrofest adıyla yürüttüğü bir gastronomi festivali var. Bu yıl tekrar yapılacak gastronomi festivali. Bir coşku içinde yöresel lezzetlerin olduğu, insanların daha uygun fiyatlara lezzetlerin tamamına ulaşabildiği festivaller yapılıyor, çok sık yapılıyor. Üniversitelerimizde de bu lezzetlerin yaşatılması adına bölümler var. Orada da hocalarımız gerçekten önemli çalışmalar yapıyorlar. Topyekün bu çalışmalarla beraber önümüzdeki yıllarda Konya'nın gastronomisinin daha da ön plana çıkacağına inanıyorum.
Haseten lokma Selçuklu dönemine tekabül etmektedir. Mevlevi pilavı olarak da geçer. Mevlevi dergahlarında eskiden bu pilavı yapmaya başlamışlar ilk olarak. Ondan sonra daha zamanla bugünümüze kadar gelmiş. Hasseten, has, has lokma anlamında bunun açılımı bu. Yani has lokma özel misafirlerine, e, sevdikleri misafirlere bu ikram ediyorlarmış bu yemeği. Pilav içinde işte nohut, havuç ve yağlı koyun eti olan bir pilavdır yani. Biz de şu anda bu pilavı diğer e, müşterilerimize ve misafirlerimize ikram etmeye çalışıyoruz.
Haseten lokma Selçuklu döneminden günümüze kadar e, kısmi e, günümüz şartları değişiklikleri görerek gelmiş bir, aslında tam olarak bir pilav değil, bir ana yemek tadında yenilebilen bir şeydir. İçerisindeki farklı aromatik lezzetler, içerisindeki kestane olsun, kullanmış olduğumuz üzüm ve baharatlarla çok lezzetli ve gösterişli bir yemektir. İnsanların bunu e, en çok tercih etmesi sebeplerinden bir tanesi de görüntü ve iç zenginliği olarak. Çünkü içerisinde kuzu eti bulunuyor, soğan bulunuyor, havuç bulunuyor, kestane Bunların hepsinin ve baharatlarıyla birlikte birleşmesinden sonuç ortaya çok mükemmel bir lezzet çıkıyor. Ve e, bizler de dahil olmak üzere bunu severek yapıyoruz ve yiyoruz. Misafirlerimiz bunu çoğunlukla yemeğin yanına yardımcı bir yemek değil, genellikle o lezzeti alabilmek için ana yemek tadında yiyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor ve e, eski dönemlerden günümüze aktarılmış en iyi yemeklerden bir tanesi diyebilirim. Yani çok farklı aromatik bir lezzeti var. Bunu da e, herkesin deneyimlemesini tavsiye ederim.
Mevlevi pilavının şöyle, e, kuzu but etini kullanarak yapıyoruz. Kuzu but etini yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar güzelce kavuruyoruz. İyice böyle suya hasret bırakıyoruz onu yani. Pirinçlerimiz, güzelce yıkadığımız pirinçlerimiz kenarda süzülürken biz içerisinde kuzu etiyle birlikte soğanımızı da kavuruyoruz. Arkasından çam fıstıklarımızı da kavuruyoruz. Sonrasında akabinde pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Pirinçlerimizi de biraz daha kavurduktan sonra nohutumuzu ilave ediyoruz. Nohutumuzu da ilave ettikten sonra bir miktar daha kavurup baharatlarını verip, yani baharatları da işte yeni bahardır, tarçındır, tuzdur, kimyon, kekik, arzuya göre onlar da eklenebilir. Ekledikten sonrasında da kemik suyu verirsek daha lezzetli olur ama normal su da verebiliriz.
Günümüzde insanlar yöresel yemekleri tatmak istiyor. Geçmişe dayalı yemekleri merak ediyorlar. O aradıkları, eskiden tattıkları lezzetleri tekrar tatmak istiyorlar. Bizim gibi faaliyet gösteren, coğrafi işaretleri yemekleri yapan, eski yemekleri yapan kuruluşlara müracaat ediyorlar. Biz de bunlara işte o eski tatları hatırlatmak, o eski tatları tekrar yaşatmak için bu yemekleri biz ikram ediyoruz misafirlerimize.
Haseten lokma e, özel bir yemektir. Çünkü e, geçmişimizden gelen dönemlerde saraylarda ağırlanan misafirler için yapılan özel bir yemektir. O yüzden Konya'da da genellikle bunu e, insanlarımız özel bir davetinde dışarıdan gelen misafirlere ağırlamak, işte böyle artık günümüzde biraz daha ticari yemeklerde falan tercih ediliyor. Bu yönden özeldir. Bir de insanlarımız e, Konya bölgesindeki ilçelerde birçok yerde insanlar bunu kısmi olarak da günlük haftada bir, iki haftada bir evde yemek tadında, yemeğin yanında olarak tüketebiliyorlar.
Gastronomi turizminde şu an biraz daha eskiye dönme isteğimiz var. Hani genel herkesin de içinde bu vardır ya, eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi. Eski yemeklerin lezzetini artık insanlar daha çok arar oldular. Bundan dolayı da gastronomide de eski lezzetlere dönüş ve işte bu coğrafi işaretli ürünlerimiz olsun, yöresel ürünlerimiz olsun, coğrafi işaretli ürünlere ve yöresel ürünlere biraz daha istekte bulunuyorlar. Bundan dolayı biz de işletmelerimizde coğrafi işaret almış ürünlerimiz olsun, yöresel ürünlerimiz olsun daha önem vermeye çalışıyoruz ve menümüzü günden güne arttırmaya çalışıyoruz. Her gün farklı bir şeyler katmaya çabalıyoruz.
Konya medeniyetin beşiği olan bir yer. dokuz bin iki yüz yıl önce Çatalhöyük'le başlamış. Bugüne kadar gelmiş. Ve burası bilindiği gibi, tüm Türkiye'nin bildiği gibi tahıl ambarı ve hayvancılık gelişmiş. No, tabii ki bu da yemeklerimize nasıl etkiliyor? Tahıl ve etin muhteşem birleşimiyle etkiliyor. Mesela bugün anlatmış olduğumuz haseten lokma, et ve bakliyatın birleşmesi ve en önemlisi buğdayımız. Buğdayımızla ilgili ekmeğimiz. Ekmeğimiz her yemeğimize girmiş. Her yemeğimizi zenginleştirmiş. Bunun için de yani bu da demektir ki yani bizim bütün yemeklerimizde bakliyat ve et, et türü hayvansal ürünler tereyağından tutun sütüne varıncaya kadar. Bu da bizim yemeklerimizin zenginliğidir bence.
Konya'da gastronomi önemli bir yere gelmiş ve insanlar bunu e, birbirlerine tanıtıyor. E, yemeklerimizin artık gün yüzüne çıktığını, özel yemeklerimizin bir restoranda, bir otelde servis edildiğini gördüm ve bunun adına çok sevindim. Ondan sonra zaten e, sektörde tekrar çalışmaya başladık. Bunları kısmen e, ustalarımızın, e, işletmedeki müdürlerimiz olsun, e, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle bunlar biraz daha genişledi. Belediyemiz bu konuda bizlere daha çok imkanlar sağladı, yardımcı oldu. Gastrofestler yapıldı, festivaller yapıldı Konya mutfağına. Şehir dışında Konya mutfağını tanıtabilmek adı altına buradan e, ustalarımız, şeflerimiz oralara gittiler. Bu Konya'nın özel ve güzel yemeklerini tanıtmak için. Bu alanda son beş altı senedir e, daha çok ilerlediğini düşünüyorum. Ve bu ilerlemenin de çok iyi tepkiler aldığını düşünüyorum. E, çünkü e, misafirlerimizden aldığımız şeyler.
Coğrafi işaret portalına girdiğimiz zaman, coğrafi işaretle aldığı zaman bir ürün, e, reçetesi hiçbir şekilde bozulmuyor. Biz bugün bunları böyle yapıyoruz. İlerleyen zamanda bundan elli yıl sonra, altmış yıl sonra torunlarımız da, artık çocuklarımız da değil yani torunlarımız bile o reçeteyi o şekilde görüp o şekilde uygulayabilecekler. Coğrafi işaretin aslında en büyük avantajlarından bir tanesi de bu.
Konya'nın gastronomisi gün gün ileriye doğru gitmekte. Gerekse belediyemizin yaptığı yardımlar, gerekse özel sektörlerin bu yaptıkları çalışmalar gastronomiyi gün gün ileriye götürüyor. Bir de buna ilaveten genç arkadaşların, bu işe gönül vermiş kişilerin merakları, olaya bakış açısı, onların bu işe sıcak bakmaları bu işi daha çok geliştiriyor. Yani ben daha yeni yerler, yeni şeyler olacağına inancındayım yani.
Biz şimdi genç kuşak olarak aslında bizden daha yaşça büyük olan insanlarımızın, onların eski özlemlerinin aslında farkındayız. Bizlerde bile bu eski özlem var. Biz onların eski özlemlerini biraz daha kendimizce, kendi mesleğimiz gereği yapabildiğimiz kadarı eski özlemlerini gidermek için bu tarz işte coğrafi işaretli ürünler olsun, yöresel ürünlerimiz olsun, bunlara biraz daha ağırlık kazandırmaya çalışıyoruz. Ki insanların az önce de söylediğimiz gibi damaklarında o eski anneannelerinin, babaannelerinin yaptıkları yemeklerin tadını uyandırabilelim. Onlara o çocukluklarında yedikleri o lezzeti, hissiyatı kazandırabilelim ki insanlar böyle bir geçmişe dalsınlar. Bizim yemeklerimizde en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi de bunlar mesela. Yani insanlar yemeği yerken geçmişte yediği bir tadı alabilsin. Hani güncel bir tat, artık her yerde yeni lezzetler var tamam ama biz biraz daha eski tatları bozmadan günümüze taşımaya çalışıyoruz. Yani servis sunumlarımızda bile, işletmelerimizde çoğu zaman eskinin o çinili tabaklarından tercihte bulunuyoruz.
Günümüz gençleri şimdi e, tercihen çok Konya mutfağını tercih etmiyorlar. E, nedeni işte fırın kebabı, ondan sonra işte çöplemedir, çirlidir. Onlara biraz farklı şeyler geliyor. Yani lezzet açısından. Şimdi eski zamanlardaki yapılan yemekler tarihimizde hepsi böyle kuru meyvelerle yapılmış.
Hafif tatlandırılmış, böyle mayhoş bir lezzet alan ürünler olduğu için gençlerimiz bunu çok tercih etmiyor. Ama artık gençlerimiz de bu konu hakkında aramızda görmeye başladık. Genç misafirlerimiz de geliyor buraya. İşte misafirlerimizden şöyle bir talep de oluyor. Ya biz buraya geldik, yemeklerinizi çok beğeniyoruz ama çocuğumuza ne yedireceğiz? İşte çocuğumuz hamburger, pizza tarzı bir şeyler istiyor. Biz de diyoruz ki hamburger, pizza tarzı yerine burada ona verebileceğimiz daha güzel şeyler var. Genelde insanlar bu, bu şeyle geliyor. Biz onlara e, işte farklı yemekler sunuyoruz.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.